Dileriz.
Arkadaşlar özür dileriz. Evet.
Biz videonun yarısını yok oldu.
Bir şey olmaz. Birleştireceğiz birleştireceğiz. Sonra yarısını izlersiniz, tamam mı?
Biz yarısını videodan birleştireceğiz. Ben bir buraya geçeyim, Yusuf'a da yapacağım. Bekle Yusuf. Geçtim ben, bekle sana da.
Bekliyorum.
Yağlanmış, pek yapabileceğim emin miyim?
Ya çorba getirdim, makarna. Sonra yiyeceğim. Tamam şurası. Annem tam lütfen şurası bitsin.
Tamam bekle enerjim.
Geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an yapıyoruz. Yusuf yapıyor.
He ya ben yapmıyorum lan.
Oo, enerjim
Göklerde kartal gibiydi.
geldi. Hiç eğlenmedik şu ana kadar. Kolay buralar.
Evet.
Gel, gel şu aradan gidiyoruz.
Yani.
Geçtik. Şimdi şu prizi keseyim ben de.
Ana. Kes anahtarı al. Ha.
Oğlum bir şey de istemiyor ki, beyaz ekran.
Ha. Arkadaşlar. Hadi git.
At lan anahtarı. Neden?
Ben alacağım. Ben alacağım.
Seni vallahi açmam, giderim. Seni burada adama yemin ederim.
Ben küstüm. Ben küstüm.
Oğlum bunu da açayım mı lan?
Açsana bir.
Merak ettim.
Neyse hadi benimkisini aç.
Boş yere açtık da. Oğlum olmadı, içine bir şey mi var? Bunu buradan
Her yeri aç, her yeri.
sonra bir şey olmaz.
Kapıyı açayım mı?
Aç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bir iç içe girmeyek, yapamıyoruz.
Ben direkt gidiyorum.
Biz direkt buraları geçelim.
Ay gel. Ben geldim.
Geldi. Burayı Yusuf git şeyi yap.
Arkadaşlar. Yeşili ben yapacağım.
Yeşili yap.
Gördüm çünkü o var şurada.
Mavi yapıyorum. Mavi nerede?
Ya ben ne?
Mavi nerede?
Ne bileyim ben.
Lan mavi yok.
Burada burada burada. Burada mavi. Mavi burada burada.
Lan koyu mavi.
Ah. Bir şey olmaz. Belki budur. Belki budur. Gel belki budur. Çabuk çabuk.
Olmuyor.
Bak ne dedim?
Onu taktım ama olmuyor.
Ben sana ne dedim ya? Her şey.
Oğlum ama bu ne yapabilirim?
Tamam. Sakin. En baştan başlatıyor zaten.
Yusuf.
Ne? What the hell? Ben ne yaptım?
Oğlum ben prizi takamadım. Ben prizi taktım, sen binmedin. Ben bindim. Salak mısın? İki günümüz kaldı.
Git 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 git.
La.
Anahtarı düşürecek şimdi.
Anahtarı ver, biz giderek halledelim.
Üstten düşsün.
Buralar boş.
Hadi be kardeşim. Aç be kapıyı kardeşim. Açılsam açıl. Açılsam açıl.
Ben şunu bir şu tarafa bırak. O bıraktığım yere baksana. <laughs>
Tövbe.
Bir şuranın da ışığını açalım. Fark etmediğimiz bir şey var mı?
Bismillah, çok karanlık.
Bak.
Lan çok karanlık. Ne oluyor?
Işığı açmıyorsun. Lan bekle lan, ben de geleyim.
Sen ışınlanıyorsun zaten. Ay geldi.
Bak kırmızı sende, yeşili bulayım ben. Yeşille mavi burada.
Mavi ben. Mavi hani.
Bak orada yeşil.
Hah burada.
Ben kırmızıyı buldum.
Soktum.
Bin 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 bin. Gel lan hadi.
Nerede tren?
Oğlum yeşili.
Ne?
Oğlum maviyi takmadım mı ben?
Oha.
Ananı. Lan mavi karanlıktan dolayı mormuş o.
Ya ben ne yaptım? Gözünüzü seveyim. Göklerde en baştan. Ya.
Tek şansımız kaldı. Yani hiçbir yer dönmememiz.
Ana hadi git.
Anlamadığım şey birimiz ölünce diğeri mi dön?
Anahtar düştü. Düştü düştü.
Keşke orada eğlenmeseydik ya. Arkadaşlar eğer video neydi olmazsa yüklemeyiz kanala. Olursa da yükleriz artık. Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok. Aç kapıyı gardiyan.
Bak. Mavi. Gidiyorum. Işığı açalım lan buranın. Kırmızı. Mavi mavi mavi.
Yeşil aldım yeşil. Yeşil nerede? Burada.
Kırmızıyı da takıyorum.
Tık tık tık.
Lan takılmıyor.
Nasıl tıklamıyor?
Koş. Koş.
Tıktım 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 tıktım. Ben üstte bakıyorum sen sol sağ. Okey.
Hı.
Allah'ım şöyle bir cana gidip bitiririz. Amin. Bismillah.
Buralar boş.
Bismillah Allah'ım lütfen.
Burada düğmeleri tıklıyorsunuz gelecek. Mal salak otur. Mal geliyor. Üst. Git lan buradan.
Bir tane
Üstten gel.
Yok onun yine geldi işte.
Paya bak. Sağ sol bende.
Lık lık lık.
Üst sağ.
Spa.
Git lan buradan.
Spa oldu spa.
Son defa buradan gel. Aa, buraya yapıyor.
Son defa değilmiş. Aa, düşüyoruz. Buraları biliyoruz. Geç. Geçsene. Geç lan geç.
Arkadaşlar izlesin diye. Ben burayı yapıyorum.
Arkadaşlar.
Dur dur, enerjim de olsun lan. Enerjimiz de olsun neler ki.
Huga.
Muka muka.
Uga.
F5 basacağım.
Düşüyordum. F5 gücü. Alıyor, kalbime batıyor.
Sen bir yapabiliyorsun değil mi lan?
Sence yok dedem.
Gel.
Huga, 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 huga.
Burası biraz jump scare'lı. Tahta jump scare'ler geliyor siz baştan. Oha! Trene bir baksan arkasına.
Oha. Bakayım. Ne?
Canavara benziyor lan tren.
Bakayım. Oha, evet, o. Evet lan. Evet canım. Harbi canım.
Burası değil.
Üstten bakabilirsin. Burası. Evet burası. Burası burası. Burası burası. Buradan gidiyorsun ve Bismillahirrahmanirrahim.
Gelecek şimdi. Ben buldum.
Neredesin?
Buradayım.
Yeter artık. Heh.
Ya, zehirli şeyde hata yapmamızın imkanı yok.
Bak zehirli şeydi. Dur, zehirli şey sakın içme. Bir bakalım tamam mı ilk önce? Bir şey var mı yok mu?
Gel.
İçme içme içme. Bak kartları buluyor. Doğru kart. Hangi renk doğru kart?
Bilmiyorum ki her renk.
Tamam.
Ben dolaplara bakıyorum.
Kırmızı kart var. Buldum buldum doğrusunu. Şaka şaka.
Lan bir çık. Olmadı. Tövbe estağfurullah.
Al. Ay yeşil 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 yeşil.
Yeşil de doğrusu galiba. Neden bakmadın?
Bakamadım. Yanlışlıkla bıraktım. Lan yeşil.
Oğlum, çabuk al onu. O son kart. Nesi? Son kartı aldım artık bu. Yani bu.
Mavi kart var.
Mavi kartı getir. Hiç bakmadın değil mi?
Aldık.
Oğlum sen yerdekilere baktığına emin misin? Hiç uyarı çıktı mı işareti hepsinde?
Hadi ya.
Buldum. Lütfen çık bu.
Lütfen lütfen.
Buldum.
Hayır. Dur içme içme içme.
Bak bak bu. Bir dakika ben bir bulayım. Şuradan şöyle gidiyor.
Bu net bu.
Bak bu zehir, bu zehir, bu zehir.
Buradan. Dur dur. Buradan geliyor, gidiyor, gidiyor, geliyor.
Bak bu. Bu zehir. Doğruyu seçtim.
Adamsın, adamsın, adamsın. Gittik kaldık.
Fare yerine ben... Lan! Takılı kaldım.
Ne oldu?
Takılı kaldım.
Ne oldu? Çıkarsın.
Ne çıktın lan? Spa'ya bak sen.
Arkadaşlar ne oluyor?
Şurada küçük bir parkur var.
Nerede?
Bu da.
Nerede?
Burada burada.
He, oradaymış ya.
Burada burada.
Ben de diyorum nerede?
Oğlum burası çok zor ya. Burada nereden?
Oradadır da. Neredesin?
Burada nerede tutunacağız, ben burayı bilmiyorum.
Buraya.
Yok. Ben girdim.
Bak merdiven gibi tutunuyoruz. <gasps> Altıma sıçtım fare.
Fane.
Despite the fact that you were attacked by a wild mouse,
Neyse doğru şeyi yaptık en azından. Evet.
Fa doğru şey.
Böyle ses duydun mu? Arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyoruz.
Bekle, ilacı bulacağız.
Böyle.
Bir tane al buradan.
Ne yapıyorsun lan fıso? Ellemeyelim. Dokunmayalım.
Ha aldım pardon. Bize kart verecek burada.
Ne gerçekten mi?
Evet sen izledin.
Dinlenmez yazıyor. Ne yapıyorsun lan? Dra.
La oğlum çık, batarya verecek. Ben ezbere biliyorum.
Zıpıttı çıkı, zıpıttı çıkı, zıpıttı çıkı. Cerenimo.
Verdi. Alayım ben bir şunu.
Arkadaşlar vardı. Ya ben alacaktım ya.
Nereden gidiyorsun lan? Heh bu taraf.
Fare ısırıyordu. Çok korktum ısıracak diye. Aha yaprakları.
Abi trenli yer zor ya.
Abo.
Geçmek için.
Ha tren yeri biliyorum.
Bekle bekle lan bekle. Lan bir çık. Geldi. Geç.
Çekte geçtim.
Ne?
<laughs> Zıplayarak geçtim.
Burada bir tane taş vardı, onu almamız lazım. Yusuf ben geriye gidip taşı almam lazım.
Aa, bir şey var. Hadi.
Geldim. Taşı alacağım.
Aha o taş. O taşı boyuyoruz. Boyuyoruz o taşı.
Oğlum ben bu 3 defa aynı anda geldi. Ben bunu nasıl geçeyim?
Kaybettik.
despite desperate attempts, you failed to escape fate and remain forever neither the first nor the last victim.
Arkadaşlar biz videoyu kapatıyoruz. Biz videoyu
Görüşmek üzere.